Ballar, nasılsınız? Ben iyiyim. Ter içinde, kan ter içinde ev halimle karşınızdayım. Dün banyo yaptım ve saçlarım böyle berbat. Her neyse. Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Saat kaç bugün? Saat biri çeyrek geçiyor. Sabah kalktım. Ee, dokuz... Yok ne dokuz ya? sekiz civarı kalktım. Charlie gittikten biraz sonra kalktım. Ee, Charlie hasta ya. Baya baya hasta oldu. Boğazı çok kötüydü. Bünyesi çok zayıf. Ya bu çocuk ne zamandı? üç ay oldu mu amonya... Nam, nam, ne diyorlar ona? Ee, zatüre miydi? Pneumonia diyorlar burada. Zatüre. Evet, zatüre olalı üç ay oldu. <clears throat> Ve şimdi gene hasta. Boğazı, e, boğaz ağrısıyla başladı. Yutkunamıyordu falan filan. Sonra daha kötü oldu. Halsizdi. Dün deli gibi ateşler içinde yanıyordu ben işten geldiğimde. Bildiğiniz ateş içinde yanıyordu. Bir tane ateş düşürücü aldı. Gece artık uyuya daldı. Bir baktım uykuya daldı. Şuralarında böyle ter damlaları var. Hemen dokundum alnına, işte karnına falan. Ee, o sıcaklığa gitmişti ama bildiğiniz yanıyordu yani ben eve geldiğimde. O sıcaklığı gitmişti. Demek ki ateş düşürücü işe yaradı. Nitekim kalktığımda yattığı yer böyle kocaman bir ter izi vardı. Terlemiş. E, akmış yani, ümit ediyorum. Kendini iyi hissetmiyor. O halde işe gitti bir de. Aklım onda yani. Biz normalde bugün İbo ile buluşacaktık. Ee, öyle planlı yapmıştık ama Charlie hasta olunca İbo'ya söyledim yani. Dedim böyle böyle içim el vermiyor. Hani Charlie dedi istiyorsan git, benim için sorun değil dedi ama o işten gelecek. Geldiğinde ne bileyim evde olmak istiyorum, bir şeye ihtiyacı olur falan diye. Ee, <clears throat> annesinden çorba istemiş. Ç- çorba yap, daha doğrusu çorba ya da stew demiş yani böyle <clears throat> bizim türlü gibi bir şey, yahni gibi bir şey istemiş. Hani böyle biraz boğazını yumuşatsın, kıtır kıtır şeyler olmasın diye. Ee, ben ona türlü yapacağım. Böyle biraz sulusundan ama. Ee, öyle ümit ediyorum geldiğinde daha iyi hissedecek. Onun dışında iyiyim ben. Şu an size bir şey göstereceğim. <laughs> Bu arada sabah sekizde kalktım demiştim ya. Sonra tabii ki tekrar yattım uyudum. Tabii ki. Kalktım işte biraz yorumlarınıza baktım. Bir önceki gündeki günün videonun hani Charlie, ben, kayınvalidem e, çamaşır yıkamaya gittiğimiz günün e, yorumlarının bir kısmına cevap verdim. Sonra bugünkülere verecektim. Uykum geldi. <laughs> Gittim yattım. Sonra kapının sesini duyunca kalktım. Çünkü kapıda bu vardı. Uhu! Benim kızımın artık bir kamerası var. Biliyorsunuz her şeyimiz tamdı. Kameramız eksikti. <laughs> Ya harika oldu. Açıklama yapmam lazım. Bu em, bebek arabasında puseti gönderen takipçim biliyorsunuz iki ayrı kişi ben gönderdim diye yazmıştı. Ama ben hem e, gönderen kişiyle konuştum hem de e, Babies R Us e, Registry'nin olduğu siteden baktığımda Dilara idi gönderen. Diğer arkadaş neden öyle yazdı bilmiyorum. Bir şey söylemek istemiyorum o konuda. Ama Dilara, e, Konya'dan Dilara gönderdi ve biz konuştuk zaten kendisiyle. Çok teşekkür ederim tekrar tekrar ve bu kamerayı gönderen kişi de Dilara.
Yani sözün bittiği yerdeyim. Biz <laughs> bugün kayınvalidem, kayınvalidemle de onu konuşuyoruz. Kim kime <laughs> yapar yani bu devirde gerçekten. Çok teşekkür ederim. İnan ne diyeceğimi bilemiyorum. Ne desem boş çünkü. Ve samimiyetsiz görünmek de istemiyorum. O biliyor, biz Dilara ile konuştuk. O biliyor ne kadar müteşekkir olduğumu ama bu kamera ve e, bebek arabası ikisi de Dilara'dan korkunç bir masrafa girdi benim için. Tahminim, tahmin edeceğimden çok daha fazlasını yaptı. Yani çok ama çok çok teşekkür ederim. Kızım odasında uyurken mırıl mırıl ettiğinde buradan kameradan bakacağım. Ne oluyor acaba, ağlıyor mu acaba, yüzü mü örtülmüş, bir şey mi olmuş? Derdi ne anlamak için bakacağım. Çok teşekkür ederim gerçekten. Hah sizler. Öyle şimdi gelip bunun için teşekkür etmek istedim. Ee, sonra gideceğim. <clears throat> Ee, yemek yapacağım Charlie'ye. Bugün ortalık berbat halde. Kayınvalidem gidecekti evine. Gitmekten vazgeçtiğini söyledi. Dedim evine gitmiyorsan gitme, sorun değil. Ama ortadaki dağınıklıklarını kaldıracaksınız. Bizim salonu görmeniz lazım. Her yerde kayınvalidemin bir şeyi var. Dedim onlar kalkacak. Yeter, bu evin temizlenmesi lazım. Onu temizleyeceğiz. Sonra dediğim gibi İbo ile görüşmeyeceğim zaten. Charlie geldiğinde onun durumuna bakacağız. Ümit ediyorum iyidir. İyi değilse ben doktora gitmek istiyorum. <clears throat> Bakalım inşallah iyi olacak. Böyle. Bir arada yemeği yaptıktan sonra muhtemelen gelip e, bugünkü o arabanın içinde atarlı olduğum vloga yorumlarınıza cevap vereceğim. E, bahsettiğim kişi nasıl oldu, bir gelişme var mı diye soranlar olmuş. Kendisinin teyzesi bana Facebook'tan yazmış. E, şu an hastanede hani durumu kontrol altında ve durumu iyi diye e, yazmış. Bu sevindirici. Öyle yani. Şimdilik bu kadar. Gün ilerleyen saatlerinde görüşeceğiz. Bu arada e, notlar alıyorum önceki videolarımdan. İşte ben, bana mesela birisi şey demiş. Üniversite anıları, arkadaşlık, sevdiğim sevmediğim dersler hakkında konuş. Şuraya yazdım, oradan okuyorum. Böyle notlar alacağım. E, istediğiniz şeyleri onlar hakkında konuştuğum videolar yapmak istiyorum. E, iş yerini göster, iş arkadaşlarını göster diyenler olmuş. Birkaç kişi, birden fazla kişi söylemiş bunu ama bu mümkün değil arkadaşlar. E, yani zaten ev hayatımı göstererek yeterince özelimi göstermiş oluyorum. İş yerini göstermemi ne iş arkadaşlarım ister, ne işverenim ister, ne de Charlie istiyor bunu. O yüzden iş yerimi göstermeyi düşünmüyorum. Umarım anlayışla karşılarsınız. Şimdi bu kadar. Güzeller. <laughs> Videoyu başlattım. Şu arkamdaki şey dikkatimi çekti. Askı. Ee, <clears throat> şu an itibariyle saat yedi civarı. Ee, Charlie işten geldi. Biraz daha iyi hissediyor kendini çok şükür. Ona e, çorba gibi bir şey yapacağım demişim. Çorba değil de böyle türlü gibi bir şey yaptım ama biraz sulu yaptım. Ondan yedik iki tabak. Ki ben yaparken kayınvalidem ne söylendi. Charlie bunu yemez, Charlie bunu yemez. Şöyle olmuş yemez, böyle olmuş yemez. Ben dedim ki ben ne koysam önüne bu çocuk yiyor. Yer zaten iki tabak yedi. Kayınvalidem de yanında oturuyordu. <laughs> İçimin yağları eridi biraz. Eh, çok kötü. Çok aşırı sıcak. Yani bu yani her seferinde hava durumuna bakıyorum. Soğuyacak diyor. Ama bir türlü soğuyacak dediği de yani birkaç derece. Ama bu yaşanmıyor bir türlü. Artık baydım yani. Siz de baydınız benim sıcak muhabbetimden ama pişmiş durumdayım. Birkaç gün saçımı düzleştirdim, adama döndüm. Şu an artık böyle banyodan çıkar çıkmaz saçımı bir topuz yapıyorum ve o topuzu hiç açmıyorum. O kadar sıcak, o kadar bunaltıcı ki ne makyaj yapıyorum ne saç yapıyorum, hiçbir şey yapmıyorum yani. Bayılmış durumdayım. Bütün kapılar, bütün pencereler ve bütün pervaneler açık evde yani. Ben daha ne diyeyim. Her neyse, çamaşır katlıyordum ee, Charlie gelmeden önce ve yerleştiriyordum dolaba. Onlar o yüzden arkamda şu an siz görmeseniz de şurada e, çamaşırlar var. Eskiden, daha önce söylemiştim sanırım bunu. Eskiden giydiğim şeyleri artık giyemiyorum birçoğunu. Eşofmanlarım, taytlarım, pantolonlarım. Pantolon falan zaten düğmeli hiçbir şey giyemiyorum. Ama yani göbeğimin üstünde hiçbir şey tahammülüm yok. Sıkan hiçbir şey tahammülüm yok. İlla çok bol olacak. Ee, size de öyle oluyor mu diye. Mesela akşamları özellikle göbeğim taş gibi oluyor. Bildiğiniz taş gibi. Ve üstüne hiçbir şey tahammül edemiyorum. O yüzden e, bazı eskiden çok severek giydiğim şeyleri e şimdi bakıyorum çocuk kıyafeti gibi geliyor ki yani hep kilolu oldum. Ben bunu nasıl giyiyormuşum diyorum. Şu an imkansız. O yüzden <clears throat> öyle bir değişiklik yapmam gerekiyor. E, bu odayla ilgili bazı düşüncelerimiz var. Daha önce söyledim galiba bunu, şu an çok sevdiğim bir masa var. Onun üzerinde çekimlerimi falan yapıyorum. Yani masama aşığım ama sanırım masamdan biraz e, feragat etmem gerekecek. Çünkü çok büyük. Bu odaya bir kişilik bir yatak koymayı düşünüyoruz. Annem geldiğinde vesaire kalması için ya da kayınvalidem geldiğinde. Çünkü kadın koltukta uyuyor yani. E, yatsın diye. E, sonra beşiği zaten en az altı yedi ay kurmayacağız. Play yard ya da ne diyorsunuz Türkiye'de? Oyun parkı mı? Oyun parkı gibi bir şey alacağım. Basinet her neyse. Oyun parkı alacağız. Ee, <clears throat> ve Anatolia orada uyuyacak bizim odamızda bizimle. altı yedi ay ne kadarsa sonra bilmiyorum. Ama sonra ondan sonra e, geçecekse eğer beşiğine geçecek. Hatta o şeyde daha uzun bile yatabilir yani biz onu bu odaya bile getirebiliriz. Bilmiyorum nasıl olacak o işler ama şimdi bir süre beşiğe hiç ihtiyaç olmayacak. O yüzden bu odaya yatak koyabiliriz. Ee, yatak, yatak koyarsak eğer muhtemelen arkamda göreceksiniz bu arada yatağı.
Sonra benim zaten Ikea'dan olan Alex'im makyaj malzemelerimin içinde oldu. Kalacak o. Fakat onun içinden bazı şeyleri atacağım. Alt çekmeceler özellikle. Ben aşırı ıvır zıvır biriktiriyorum. Yani şu an Ikea Alex'e benzer çekmeceli bir dolabım var. İçinde işte iç çamaşırları, çoraplar e, falan olan. Aklınızın almayacak kadar yıllardır elim bile sürmediğim bir sürü şey var içinde. Sırf bir gün kullanırım diye tutuyorum. Onları atacağım. Yani declutter diyorlar ya, bildiğiniz declutter yapmam lazım. E, çamaşırlarımdan öyle. Yani giymiyorsun. Bir gün giyerim. Yok işte Türkiye'den getirdim, kıyamıyorum. Anısı var falan filan diye. Evi doldururum. Odam, yani bizim ev, benim odam özellikle aşırı biriktirilmiş şeylerle dolu. Çocuk gelince onların gitmesi gerekiyor. Şu beyaz e, Ikea'nın Alex'ine benzeyen şeyi, benim iç çamaşırlarımın olduğu şeyi boşaltacağım. Ve e, Anatolia'nın kıyafetlerini koyarız diye düşünüyorum. Şey almayı düşünmüyordum. E, changing table. Bu bebeklerin altını değiştirmek için olan şeyler var ya, öyle bir şey. E, bu arada çok güzel kokuyor. <laughs> Dergilerde olur ya böyle kolunu sür, parfüm koksun. Ondan sonra çok güzel kokuyor. Her neyse. Ee, ne diyecektim? Ha. Ya changing table diyorlar burada. Türkçesi de değiştirme masasıdır herhalde. Böyle üç katlı gibi bir şey. Bildiğiniz üstünde bebeği değiştiriyorsunuz. Altındaki katlarda işte bezlerini, şunların bunları koyuyorsunuz. Ben aslında böyle bir şeyin çok gerekli olduğunu düşünmüyordum. Fakat yavaş yavaş düşünmeye başlıyorum. Çünkü eğer biz öyle bir şey almazsak çocuğu sürekli koltukta ya da yatakta değiştireceğiz demek oluyor bu. Koltukta değiştirmek için de oturarak değiştirmek gerekiyor. Yani belki ben ayakta değiştirmek istiyorum. Gerçi changing table olursa da sadece ayakta değiştirebiliyorsunuz sanırım ama boyu vesaire itibariyle böyle bir şeyin olması iyi mi olur diye düşünüyorum. Eee Registry'e baktım. Hatta ekledim bir tane. Fena değildi fiyatları. Yani biz kendimiz de alabiliriz ya da işte Charlie'nin ailesinden baby shower zamanı alan olursa onlar da almış olabilir. Eee, yani işimi görür gibi düş- gör- duruyor. Benim bugüne kadar hani koymamamın tek sebebi e, yer sorunuydu ama bu odada kullanılabilir herhalde. Yani e, bezlerinin falan her şeyin daha derli toplu durması açısından. Hem de dört tarafı biraz böyle kapalı, şu kadar yükseklikte böyle kapalı gibi. Hani bebeğin düşme riski az. Hem de orada ayaktayken de değiştirebiliriz. Ve işte değişimle ilgili, alt temizlemeyle ilgili her şey sadece orada durur. Hani gel git yapmamıza gerek kalmaz başka odaları gibi düşünüyorum, bilmiyorum. Belki çok gerekli bir şey değil, belki gerekli bir şey, karar veremiyorum şu an ama yatakta ya da koltukta değiştirmekten daha iyidir gibi geliyor bana. O var. Ee, bu mavi, ama mavi demişim, siyah dolabım var. İçinde bir sürü ıvır zıvırım olan, onları da yani benim bu odayı da bir temizliğe gitmem lazım. Belki <laughs> ıvır zıvırla alakalı olan kısımlarını size gösterebilirim. Çorap morap. <laughs> Sürekli çamaşır çekmecemi <laughs> temizledim görüp ruhen ve bedenen yaralanmak istemezsiniz herhalde ama çoraptır ya da makyaj malzemesi ya da ıvır zıvır attığım bir video belki yani onları atarken declutter yapıyorlar ya, öyle bir şey gösterebilirim belki size. Aynısını dolap içinde yapmam lazım.
Yavaş yavaş odanın bir şekilde şekle girmesi lazım. Yani daha acelemiz yok. Yani yirmi altı haftalık hamileyim sadece ama artık yavaştan başlamak lazım. Mesela otuzuncu haftadan sonra, ay altı buçuk dakika oldu. otuzuncu dak-, haftadan sonra da, e, bebek çantamı hazırlayacağım. Yani otuz haftalık olur olmaz hastane çantamı daha doğrusu hazırlayacağım. Ne olur ne olmaz. Hani, e, ümit ediyorum ki kırkıncı haftaya kadar bekler bebek. Ama otuz birinci otuz ikinci haftada gelirse gelmesini istemiyorum ama olursa böyle bir şey hazırlıklı olalım diye. otuzuncu haftada, yani otuzuncu haftanın öncesini çok erken buluyorum açıkçası ama otuz haftadan sonra hazırlamak istiyorum böyle bir çanta kendime. <clears throat> Bu konuda daha ben onunla ilgili yine size sorarım muhtemelen ama varsa fikriniz hani şunları şunları muhakkak koy lazım diye fikirlerinizi açayım. Ee, not almıştım. Bu arada bir takipçim otuz dördüncü haftada bugün sanırım doğurmuş. Bebeğini de o yüzden küvez mi diyorlar? Küveze almışlar. İşte çok korkuyorum falan diyordu. Onunla konuştuk. Tebrik ediyorum kendisini. otuz dört hafta tabii ki hani yani erken olmuş ama e, gene ve ben de bir doktor değilim ama hani benim bildiğim, okuduğum, araştırdığım kadarıyla çok çok da erken değil. E, yaşam oranları çok yüksek o haftalarda doğan bebekler. Yani bugün yirmi beş yirmi altı haftalık doğan bebekler için bile yaşam oranı yüzde altmış, yüzde yetmiş veriliyor. Artık belli bir haftadan sonra sanırım otuz ikiden sonra mı ne yüzde doksan küsürlerde. O yüzden hani bir sorun olacağını sanmıyorum ben. İnşallah sağlıkla annesiyle tez zamanda hastaneden çıkarlar. Bir de bir sınıfça beni izleyen on birinci sınıf, hangi okul bilmiyorum. Ama onların beden öğretmeni beni izliyormuş ve beden öğretmeni bana benzetiyorlarmış sanırım. Yanılmıyorum sanırım. Hikaye bu şekilde gerçekleşiyor. Ve, e, selam söylüyorum liseliler. Tüm on birinci sınıfa. Artık on bir A mı B mi C mi D mi E mi F mi G mi yumuşak G mi H mi I mi? <laughs> Her neyse. Hepsine buradan selamlarımı gönderiyorum. Hepinizi öpüyorum tek tek. Hocanız dahil. Notlarım bu kadar. <clears throat> Üniversite anıları, arkadaşlık, sevdiğim, sevmediğim dersler demişsiniz ama onu sanırım bir başka videoda yapacağım. Böyle kafamı biraz daha topladım ama bahsedeceğim bu konudan çünkü bence benim üniversite yıllarım bahsedilmeye değer benim açımdan en azından. Şunu bir kapat gel Bilgen, yoksa yükleyemeyeceksin. Geldim. Ee, çok güzel zamanlar geçirdim üniversitede arkadaşlarımla. O güzel oldu. Onlardan uzun uzun bahsedeceğim size. Biraz konuyu toparlamam lazım kafamda. Ee, <clears throat> Melis'le geçen hafta sormuştu bana ne zaman müsaitsin diye. Ben de perşembe çalışmıyorum demiştim. Nitekim bugün perşembe. Fakat işte Ç-, e, Charlie'nin hastalığı olayı olunca Melis de kaldı. E, pazar günü için konuştuk. Pazar öğleden sonra için buluşalım diye. İnşallah bir aksilik çıkmazsa Melis'le buluşacağız. Hayır, küs falan değil. <laughs> Ya kız bana mesaj atmış. Bütün vloglarını top, toplam böyle, e, toplu halde izliyorum. Bütün reklamlara da tıklıyorum diye. <laughs> Nasıl tatlı. Ee, ve o, o olaya da değinmek istiyorum. Bana sürekli yazıyorsunuz. İşte yorum bırakıyorum, like ediyorum, reklamlara tıklıyorum sırf senin için diye. Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür ederim. Yani bu düşünceliliğiniz benim için harika. Ee, Bu günlük vloglar yapmaya başlarken günlük vlog olsun diye başlamamıştım açıkçası. Hani canım vloglar yapmak. Hatta size de söylüyordum. Hani devam gelir gelmez kesin gelecekmiş gözüyle bakmayın diyordum. Ama o gün bugündür hiç atlamadan yaptım. Hatta bazen iki vlog, iki video yükledim. Ve çok korkuyordum hani ee, çok hiç tadım olmaz ya da beğenilmez vesaire diye. Nitekim tabii ki beğenmeyenler oldu. Normal bu da yani. Ee, makyaj üstleri de kimse hiç beğenmiyordu ilk yaptığım zamanlar. Ne saçmalıyorsun sen, bunlar bu kadar uzun video mu olur, böyle video mu olur diye. Sonra benim en sevilen videolarım makyaj üstleri olmuştu. Nitekim bu vloglara başlayınca da bir kesim böyle vlog mu olur, adlarını vlog koyma bunların, evde oturuyorsun sadece suratını gösteriyorsun, böyle şey mi olur dedi. Ama gariptir şu an bu e, <clears throat> başladım başladı işte bir ay oldu sanırım. E, en çok izlenenler sohbet ve makyaj olanlar içlerinde. E, mesela bu La Jolla'ya gittiğimizde de e, metal konserine gittiğimiz, başka bir şehre gittiğimiz, dışarıda olduğumuz vloglar sohbet vloglarından daha az izleniyor. O yüzden ilk etapta hep bir tepki alıp daha sonra insanların sanırım alışması, beğenmesi durumu söz konusu oluyor. Bilemiyorum ama şu anki gidişinden çok memnunum. Aldığım geri dönüşten de çok memnunum. Çok teşekkür ederim. Yani e, hamileyim diye böyle aşırı bir hassasiyet gösteriyor musunuz bilmiyorum ama genel anlamda aldığım yorumlar da çok iyi. Çok teşekkür ederim. İçinizden gelen bir şey varsa, bir eleştiriniz varsa sadece hamileyim diye tutmayın kendinizi elbette. Sonuçta dünya üzerindeki tek hamile ben değilim. E, tek doğuracak olan ben değilim. Şey de değil yani. Hani bu işin fıtratında var bu. Eğer kaldıramıyorsan yapmayacaksın. Böyle bir gerçek var. Ama çok teşekkür ederim. Hani hem hassasiyetiniz için hem güzel sözleriniz için, düşünceliliğiniz için, e, beni düşünüp de like verdiğiniz için. Mesela bu e, like'lardan kazanılma olayını ben bilmiyordum. Sanırım Görkem Karman söylemiş. İnsanlar ondan sonra e, duyup, yani tabii ki like'ların bir YouTuber için, like'ların da dislike'ların da bir YouTuber için her zaman avantaj olduğunu biliyordum ama ben hani maddi kazançtan ziyade işte kanalının fark edilmesi anlamında, ki bu da aslında maddi kazançla doğru orantılı bir şey. E, benim bildiğim videoların sonuna kadar izlenmesiydi. <clears throat> E, ve tabii reklamlardı e, kazanç olan, kazanç getiren. Re- <clears throat> çok pardon, reklamlarından şikayetçi olanlarınız var. Videolara çok reklam koyuyorsun diye düşünenler var. Ben çok koyduğumu düşünmüyorum. Mesela şeyin çok olduğunu düşünüyorum. Eski videolarım, çok eski videolarımda böyle özellikle canlı yayınlarda falan bir saatlik canlı yayın ya da nerede bir saatlik, ben en az iki üç saatlik yapıyorum. Belki içinde elli tane reklam var. Gerçekten onları koyan ben değilim. Bu reklam olayını ilk yaptığımda ya otomatik konuluyor ya da benim network şirketim koymuş. Yani şurada son bir senedir olan videolarımda e, ben kendi elimle hususi koyuyorum network şirketimle çalışmaya başladıktan sonra. Ama ondan önceki, hatta bir sene bile demeyeyim, bundan önce de başka bir network şirketle çalışıyorum ama böyle çok eski o sürekli canlı yayınlar yaptığım videolarda falan o çok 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 sık olanları ben yapmadım. Ama zaten şu saatten sonra kimse de, yani tabii ki vardır içinizde <laughs> ve çok teşekkür ederim gidip onları izleyen, ama hususi böyle yani şu an daha çok yeni şeyler izliyorsunuz. O yüzden ben de çok üşeniyorum açıkçası gidip de Ee, üç sene önce çektiğim videonun altındaki reklamları silmeye. Ama şu ankileri çok buluyorsanız ve sizi çok rahatsız ediyorsa üzgünüm, azaltmayı düşünebilirim ama dediğim gibi benim hep bakış açım şu. Ee, ben de diğer YouTuber'larla YouTube'dan para kazanıyoruz. Evet. Ee, ve YouTube'dan para kazanmanın yollarından bir tanesi işte ya sponsorlu video yapacaksınız, insanlara bazı ürünleri öveceksiniz ya da videolarınıza reklamlar çıkacak. Ee, videolarımda çıkan reklamların tabii ki hani görüntü olarak sizi rahatsız ediyor, belki fazla geliyor olabilir. Bir de reklamın oynayıp oynamaması da nerede yaşadığınıza da bağlı. Mesela Türkiye'de Amerika'da çıktığı kadar çok reklam çıkmıyor. Ya da o böyle videonun ortasında durup da on beş saniye videoyu kesip ondan sonra devam eden reklamlardan Türkiye'de çok çıkmıyor diye biliyorum. Ben hiç çıkmıyor demek değil bu ama buraya kıyasla çok daha az çıkıyor. Ben burada mesela ilk geldiğimde çok şaşırmıştım. Şimdi artık o kadar alıştım ki bu duruma. Belki ondan alışık olduğum için beni rahatsız etmiyor. Ee, yani benim bakış açım hep şu. Belki yanlış düşünüyorum ama evet, ben YouTube'dan para kazanıyorum ama bu kazandığım para sizin cebinizden çıkıp benim cebime gelmiyor. O yüzden vicdan olarak rahat hissediyorum kendimi. Mesela bir dönem YouNow yapıyordum. YouNow'da öyleydi. Yani insanlar kendi ceplerinden para verip bar atıyorlardı ve hiçbir zaman içime sinmedi bu. Zaten YouNow'da benim için uzun süreli olmadı. Ama YouTube'da bu anlamda daha içim rahat. Hani dediğim gibi siz YouTube bizi izlemek için, benim bu videolarımı izlemek için herhangi bir masrafa girmiyorsunuz. Evinize bağlattığınız internet masrafı dışında. Ama hani hususi beni izlemek için herhangi bir masraf yapmıyorsunuz ve benim içimi çok rahatlatıyor açıkçası. Ee, o yüzden ben de reklam koyuyorum. Yani reklam koyma seçenekleri var. Tıklıyorum. Videolarımda reklamlar çıkıyor. Geliri artsın diye. Ee, bunu da ben yanlış olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Yani kendi kişiliğimden, kendi inandığım şeylerden e, ödün vermiyorum. Ya da size bir şey satmaya çalışmıyorum. Ne bileyim, ben bir kötülüğü olduğunu düşünmüyorum ama tabii hep ne diyorum, herkes hep kendinden yanadır. Görmez başkasının <clears throat> bakış açısını çok. O yüzden sizin karşı bir argümanınız varsa saygım var, belirtebilirsiniz. Ee, onun dışında ama çok teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür ederim. Hem zaman ayırıp izlediğiniz için, hem yorum bıraktığınız için, hem like verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Benim için kıymeti çok büyük ve bana yardımı da çok fazla oluyor gerçekten. Çok umutlu değildim ama e, tabii hani bu, şu an böyle oluyor olması ileride de kesinlikle bunun devam edeceği anlamına gelmiyor ama e, belki tahmin ettiğimden biraz daha uzun evde kalıp e, çocuğuma bakabileceğim. Bunu tabii hani dramatize maksatla söylemiyorum. Sonuçta bu benim ve Charlie'nin sorumluluğu. Yani YouTube olmasaydı ne yapacaktık? Hani işime geri dönecektim, o apayrı. Ve zaten plan da buydu ve netekim geri döneceğim ama belki tahmin ettiğimden bir iki ay daha uzun kalabilirim evde. Bu da açıkçası benim için mutluluk verici. Çünkü e, burada daha önce de söylemiştim. E, izniniz altı haftalıkken bitiyor ve bir buçuk aylık, bir buçuk ay bence, yani Amerika bu anlamda dünyanın en kötü ülkelerinden bir tanesi ne yazık ki. E, doğum izni konusunda.
Ben gene çok şanslıyım ki e, hem evime çok yakın olan hem de part-time olarak çalışabileceğim bir işe geri dönecektim. Charlie gündüz çalış- mesela ben restoranda çalışmak istemiyorum artık. Ama bizim için en mantıklısı belki benim bir sene daha devam etmem olacaktı. Çünkü Charlie gündüz çalışıyor, ben akşam çalışıyorum. Charlie, ben ve kayınvalidem, çünkü çocuğumu dadı, dadıya vermeyeceğim yani. En azından yeni doğmuş iki aylık, üç aylık çocuğu dadıya veremem açıkçası. O yüzden biz üçümüz arasında bir e, plan yapıp ona göre e, hani bir şekilde üçümüz birden bakacaktık. Ama benim gönlümden geçen tabii ki sadece benim bakmam. Yani kayınvalidemin sevgi yönünden mesela annem de olsa atıyorum. Annem bakmasın ben baksın, bakayım isterdim. Ee, kayınvalidemin sevgi ve ilgi yönünden çocuğa tamamen iyi niyetiyle yaklaşacağını ve her şeyin en iyisini yapmaya çalışacağının hiç şüphem yok. Ama o çocuğun annesi benim. Ben doğuracağım inşallah. Ee, ve yani ben bakmak istiyorum. Sanırım çok normal de bunu istemem. Ama işte her zaman herkes bu lükse sahip olmuyor. İşe geri dönmek zorunda kalabilen insanlar var. O yüzden e, çok hani bu anlamda büyük konuşmak istemiyorum. Ben, ben de yani bir ay içinde de geri dönmek zorunda kalabilirim. Bilmiyorum henüz ama şimdiki gidişata bakarsak belki biraz daha uzun kalabileceğim gibi geliyor. Ee, öyle. O yüzden size çok teşekkür etmek istiyorum. Ümit ediyorum bunun karşılığını verebiliyorumdur size. Ee, işte diyorsunuz ya rahatlatıyorsun, iyi geliyorsun falan filan diye. Siz de bana her anlamda iyi geliyorsunuz. Her anlamda. Teşekkür ederim o yüzden de. Saat söylemiş miydim? Çok önemli çünkü bu bilgi size. Saat şu an yedi. Charlie hafif kestiriyor. Biraz daha iyi. Ee, ben şu saatten sonra artık biraz internette takılacağım. YouTube videolarına bakacağım. Ee, önümde Amazon'un iki, dört, altı sayfası açık. O portatif çamaşır makinesine bakıyorum. Onun dışında Netflix açık. <gasps> American Crime'ın birinci sezonunu bitirdim. Yok böyle bir dizi ya. Yok böyle bir dizi. Aşığım. Yani yavaş ilerleyen böyle iç karartıcı bir dizi. Hatta son bölümü, birinci sezon on birinci bölümünü izlerken bir sahnede kaldım böyle. Şok oldum. Hiç beklemiyordum. Ama zaten elli kere söyleyeyim, Felicity Huffman'a aşığım. Aşığım. Sokakta görürsem boynuna atlarım. Keşke öyle bir şansım olsa. Ee, hastayım. Ve dizi çok güzel bence. Karanlık bir dizi. Yavaş ilerleyen bir dizi biraz. Ama çok güzel oyunculuklar falan bence bomba yani. Hiç böyle dizi izliyormuş gibi değil, gerçek hayat izliyormuş gibi hissettim ben. E şimdi ikinci sezonun ilk bölümünde biraz içindeyim. Yalnız anlamadığım bir şey oldu. Tam anlamadım. O yüzden size de spoiler vermek istemiyorum. Olur da izleyenleriniz olursa diye. Ee, ikinci sezonu izleyenler söyleyebilir mi? Birinci sezondaki aynı kişiler oynuyor. Ama birinci sezondaki hikaye bitti. Yerine başka bir hikaye mi? Ne oldu anlamadım ben. Kafam karıştı. O yüzden e, yani aynı kişiler oynuyorsa fakat farklı karakterler oynuyorlarsa çok ilginç. E, yani sorun olmaz benim için. İzlerim ben. Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Yanılıyor da olabilirim. Böyle olmamış da olabilir. Benim hayal gücümün ürünü de olabilir ama Bekleyip göreceğiz. Birkaç YouTube videosu falan izliyorum. Böyle declutter şu bu ama çok çabuk sıkılıyorum YouTube videolarından. Böyle ben makyajdan falan geçmişim gerçekten. Yani bir yandan izledikçe böyle alasım falan geliyor ama bir yandan da oturup izleyemiyorum yani. YouTube'da haz alarak izlediğim video sayısı çok azaldı. Onun bunun çocuklu videolarını falan izliyorum. Şimdi birazdan gelip yirmi altı haftalık hamilelik diye aratıp bakacağım. Neler oluyormuş. Aa, bu arada az önce uzanıyorduk. Charlie biraz uzanacaktı. Yanında ben de uzandım. <clears throat> Soluma doğru uzandım. Charlie sırt üstü yatıyordu. Ben de soluma doğru uzandım. Sohbet ediyorduk. Yani bizim kız belki on kere tekmeledi beni. Tam böyle bir de göbeğimin solda taraf, yani benim biraz altıma doğru kalan tarafta. Tekmeledi, tekmeledi, tekmeledi. Dedim tamam yani bu, bu kız durmayacak. Döndüm Charlie hissetsin diye. Tabii ki tekmelemedi. Diyor Charlie diyor bu kız benden nefret ediyor. Asla bana hissettirmiyor kendisini diyor. Ondan sonra neyse artık Charlie vazgeçti. Yani elini göbeğime koydu. Öyle bir bekledik beş altı dakika. Bir şey olmayınca vazgeçti. Ben de tekrar yanıma döndüm. Yanıma dönünce tekrar tekmeledi. Böyle. Benim kızım babasına hissettirmiyor kendisini. Soruyorum size. Ne zaman Charlie de ben de fiziken dışarıdan görüp, ben zaten elimi koy, mesela tekme atarken elimi koyarsam oraya hissediyorum genelde. Çok alt göbeğim olmadıkça hissediyorum. Çok alt göbeğim hissedemiyor biliyorum biraz orada yağ fazlalığı olduğu için. <laughs> Ama böyle biraz daha üstlerse, göbek deliğine yakınsa falan baya baya hissediyorum. Ee, ne zaman hissedecek Charlie bunları? Böyle gözle ne zaman göreceğiz hareket ettiğini, mami gibi kıpırdadığını? Bana onun bilgisini verirseniz çok sevinirim. Ama çok gene hamilelik muhabbeti döndü bugün. Dediğim gibi şu an benim dünyam tamamen bunun etrafında dönüyor. Baydım biliyorum, kıllattım. <laughs> Biri yazmış. Senin bu videonun adı kıllatma Bilgen olsun diye. Cidden bugün kıllattım yine çocuk çocuk diye. Anlatacak başka bir şey var mıydı bilmiyorum. Ay azıcık bir boğazımda karıncalanma var. Ay gene mi? Ay yani hasta olursam artık kafamı duvarlara vuracağım. Yok canım, olmuyorumdur. Şu an mesela sesim de kısık gibi, kulaklarım tıkalı gibi. Bu hafta sonu fe- festivali bizi bitirdi. Çılgınca toz vardı. Bitirdi o. Belki de ondan hasta oldu Charleston. Neyse. Okey. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sıkılmamışsınızdır. Günlük sohbetimizi ettik. Ben rahatladım. Kuş gibi oldum. Umarım siz de rahatlamışsınızdır. Yarın iş var. Yarın üşenmezsem ve yani şu lanet olası sıcak biraz durursa eğer gitmeden önce böyle biraz makyaj yapayım istiyorum. Makyaj yaparken de konuşayım falan istiyorum. Sohbet edeyim. Onu da size çekeyim istiyorum. Kesin değil biliyorsunuz. Yapacağım deyip yapmamak bir bilgentolis huyudur. Ama eğer makyaj yaparsam şu malzemeni kullan, şu paletini kullan, şunu bunu kullan tarzı bir isteğiniz varsa yazarsanız belki onlarla yapmaya çalışabilirim eğer görmek istediğiniz bir şeyse. Ama bu kadar. Gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.